Herkese merhaba arkadaşlar. GoldGamers kanalına hoş geldiniz. Bugün Paint.net nasıl indirilir ve kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Kurduktan sonra bir de bir hani ne işe yaradığını falan o öyle açıklama yapacağım arkadaşlar. Google'a direkt Paint.net indir yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada yanımda Umut var. Hoş geldin Umut.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, onun da videolar falan var zaten, kendi kanalı falan var. Aşağıda açıklama kısmında onu da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu gösterdiğim en üstteki zaten siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz ne bir şey editörü yazıyor. Ardından şuraya tıklıyorsunuz indir yazısına. Gezginlerden indiriyoruz arkadaşlar. Zaten hemen gördüğünüz gibi aşağıda çıkıyor, indiriliyor falan yazıyor. Paint.net 4.0.13 kaç diyor? Birkaç dakikası var diyor arkadaşlar. Şimdi o indirile dursun. Hatta arkadaşlar şöyle yapalım. Ben normalde indirmiştim. Bunu hani geçelim, ben indirmeyeyim. Sonra siz indirirsiniz, kurarsınız arkadaşlar. Onlar kolay. Şimdi arkadaşlar nasıl şey olduğuna bakalım. Paint'e giriyorsunuz. Paint.net'e giriyorsunuz arkadaşlar. Ne işe yaradığını göstereyim. Şuradan şöyle bir çık. Şuradan da çık. Hemen Paint'e gir. Normal Paint'ten mesela şöyle bir yazı yazıyorsunuz arkadaşlar. Gold Gamers. Mesela GoldGamers yazdık. Şu şekilde. Hatta kırmızı olsun. Şimdi bunu kır diyeceğim, bir dakika. Bir yazı yazdınız mesela, şeffaf olmasını istiyorsunuz arkasının veya bir resmin üstüne başka bir katman resim eklemek istiyorsunuz. Bu programı kullanabilirsiniz. Şu şekilde kırpıyorsunuz arkadaşlar, buradan seçip kırpıyorsunuz. Sonra işte kaydet yazısına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan kaydete tıklıyorsunuz. Kaydederken PNG olması lazım. Buraya da işte rastgele bir şeyler yazabilirsiniz. Kaydet diyoruz. Şimdi bundan çıkalım. Paint'e giriyoruz. File, Open. Bunu açıyoruz. Yaptığımız dosyayı GoldGamers yazıyor. Arkasını şeffaf yapacağız mesela. Magic Wand yazıyor. Şu tool yazısına tıkla. Belki sizinki Türkçe olabilir çünkü her indirilen şeyde farklı oluyor. Tool yazısından Magic Wand'ı seçiyorsunuz. Bir kere hani şu beyaz boşluğa tıkladığınızda normal şöyle bir şey oluyor.
Oradan delete yapabilirsiniz. Normal işte sil tuşu falan, geri tuşu bile olur arkadaşlar. Sonra şu O'ların içini bile silebiliyorsunuz arkadaşlar. A, A'yı falan şu şekilde. Ardından çarpıya tıklıyorsunuz. Save yazıyor. Save'e basıyorsunuz. Yani burada direkt burada hiçbir ayarına dokunmaya gerek yok. Ok deyin. Şu şekilde. Bakın burada şeffaf bir şekilde olduğu gözüküyor. Şuradan da göstereyim zaten, bakın arkadaşlar. Şeffaf olduğu belli. Nereye getirsem onun şeyini falan oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Bugünkü videomuz. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.